Bunun tek şartı, bunun tek şartı iç politikasında milli bir devlet anlayışını, dış politikalarında kainat devletini hayata geçirecek Bağımsız Türkiye Partisi projelerine ihtiyaç vardır. Uygulanan, uygulanan <clears throat> azınlık politikalarıyla Büyük Orta Doğu Projesi ve dinler arası diyalog programlarına verdiği destek ile Avrupa Birliği projesiyle hiçbir yere varılmayacağını kesinlikle hepimizin bilmesi lazımdır. Türkiye'nin Türkiye'nin hayata geçireceği politika toprakları üzerinde hesabı olmayan Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Uzak Doğu'da, Türk dünyasında bulunan devletlerle el ele vermek, beraber olmaktır. Merkezinde kendisinin bulunduğu birliktelikleri kurmaktır. Bunu var mısınız hayata geçirmeye? Milli ekonomi modeliyle Türkiye'de üretilecek mamulleri satın almak şartıyla bu ülkelere ekonomik yardımlar yapılmalı. Türk ekonomisi de bu amaçla geliştirilmelidir. Bu sayede Türk parasını dünyanın en itibarlı parası haline getirmek lazım. Sevgili kardeşlerim, şu anda yeni Türk lirası tedavüle girmiş. Önünden altı sıfır atılmış. altmış tane sıfır da atsan hiçbir şey yazmaz. Benim cahil kardeşim, senin aldığın, sıfırını attığın bu paranın alım gücünde bir kuruşluk artık altı var mı? Söyler misin bana? Yani bir işçi, bir memur aldığı maaşla dün beş yüz tane ekmek alıyorsa bugün bununla beş yüz bir tane ekmek alıyor mu? Söyler misiniz bana? Alamıyor değil mi? O halde, o halde bu politikanın neresi faydalıdır? Bu milleti kandırmaktır, cambazlık yapmaktır. Kıymetli para, kıymetli para, alım gücü yüksek olan paradır. Bunu Bağımsız Türkiye Partisi iktidarı döneminde yaşayacaksınız. Hepiniz buna şahit olacaksınız.
Türkiye, Osmanlı İmparatorluğu'nun bıraktığı boşluğu doldurarak etrafındaki millet ve devletlerle uyum içinde merkez ve lider ülke olacağı bir projeyi hayata geçirmemiz şarttır. Sevgili kardeşlerim, bu boşluğu doldurabilmek için ta okyanusun ötesinden gelen insanlar, bugün bu coğrafyada yaşayan insanların can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini tehlikeye atmıştır. Şimdi bu coğrafyanın tamamı, Kafkaslar, Balkanlar, Uzak Doğu, Afrika adaleti bekliyor, insanlığı bekliyor, can emniyetini bekliyor, mal emniyetini bekliyor, namus emniyetini bekliyor, din ve vicdan emniyetini bekliyor, Türk milletini bekliyor, Türk milletini bekliyor. Kardeşlerim, uydu olmak değil, uydu olmak değil, lider olmaya var mısınız? İnsanlığın karnını doyurmaya, onlara hürriyeti doya doya yaşatmaya var mısınız? Var mısınız? Kıbrıs, bağımsız bir devlet olmanın her türlü hakkına sahiptir. Şu anda Avrupa Birliği'nin yaptığı bu hakkı onun elinden almaktır. Yapılacak olan iş bin dokuz yüz altmış anlaşmaları istikametinde Kıbrıs Türk'üne bu hakları iade etmektir. Var mısınız? Ermenistan meselesinde Büyük Ermenistan hayallerini asla hayata geçirmeyeceksiniz. Var mısınız? Musul ve Kerkük misak-ı milli hudutları içindedir. Ve bu muameleyi muhakkak görecektir. Var mısınız? Ege karasuları hakkı, hakkımızdan asla taviz veremeyeceğiz. Ege'nin Yunan denizi olmasına, Yunan gölü olmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Var mısınız? Hülasa Türkiye dünya politikasında hakim ve etkin bir güç olmalı. Birleşmiş Milletler'de veto hakkını elde etmelidir.
Türkiye milli bütünlüğünü koruyarak kendi menfaatlerini ve uluslararası stratejik dengeleri gözeterek bütün dünya ile iktisadi, sınai, bilimsel ve diğer alanlarda işbirliği içine girecektir. Bu ezanların yüzü suyu hürmetine, devletle milletimizin, askerle sivilimizin bir bilek bir yürek olmasına var mısınız? Var mısınız? Bu ezanların, bu şehadetler ki dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyen Akif'in o güzel mısralarıyla sizleri Allah'a emanet ediyor, ediyor. Saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Sevgili Bağımsız Türkiye sevdalıları, Bağımsız Türkiye Partisi'nin tertip ettiği ne Avrupa Birliği ne Amerika mitingi burada sona ermiştir. Bu güzel mitinge Ocak ayının bu keskin soğuğuna rağmen yürekleri alev alev yanarak ellerindeki Türk bayrağıyla ve bağımsız Türkiye bayraklarıyla koşan sizlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz.
Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır.